Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dolar endeksini, euro dolar ve sterlin dolar paritelerine bakacağız. Önümüzdeki süreçte sterlin ve euroda önemli noktaları, önemli direnç ve destek seviyelerini konuşacağız. Dünyadaki mevcut durumu da şöyle bir kısa özet geçeceğim. Değerli arkadaşlar, küresel piyasalar bu hafta sakin seyrediyor. Risk iştahı biraz iyi. A B D borsalarında güçlü olmasa da alımlar var. Ancak yüksek enflasyon, resesyon, merkez bankalarının faiz arttırımı ve parasal sıkılaşma, jeopolitik gerilim devam ediyor. Yani genel rotada önemli bir değişim yok. Riskler masada duruyor. Bu haftalık burada düşüşlere bir ara verilmiş durumda. Önümüzdeki süreçte gerek F E D gerekse Avrupa Merkez Bankası'nın atacağı adımlar ve dünya ekonomisinin seyrindeki durum küresel ekonomik durumu belirleyecek. Şimdi baktığımızda dolar endeksi şöyle gün içerisinde kısmi bir yükselişte yüz on iki seviyesinde. A B D on yıllık tahvil faizleri dört seviyesinin üstüne çıktı ve özellikle dördün üzerinde ciddi bir boşluk bulunuyor. Buradan altı seviyesine dahi gidebilir. Korku endeksi tarafında ise bir miktar düşüş oldu. otuz beşli seviyelere geldi. Buradan düşüş var ve yine otuz birin üzerinde tutunuyor. Yani otuz seviyesinin üzerinde, yani riskli bölgenin üzerinde devam ediyor ve petrol tarafında da doksan dolar seviyesinde bulunuyoruz. A B D borsaları açıldı, pozitif açıldı. Nasdaq on bir bin iki yüz, S and P üç bin yedi yüz yirmi seviyesinde seyrediyor. Hemen bu ölçekte arkadaşlar şöyle dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde bu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Kanalın orta bant bölgesi arkadaşlar an itibariyle direnç yüz on üç sıfır yetmiş yedi. Bu bölgenin aşılmasıyla kanal üst bandına doğru, özellikle artık yüz on altı seviyesine doğru ataklar görebiliriz. Burada özellikle arkadaşlar yüz on beş psikolojik bir direnç, yüz on beş seviyesinin yukarı doğru aşılmasıyla yüz yirmili seviyelere giden bir yol açılmış olur. Ee, burada dolar endeksi tarafında. Diğer nokta ise burada dikkat edeceğimiz nokta bu kanalın taban seviyesi ve burada elli günlük hareketli ortalama. Bu elli günlük hareketli ortalamanın altına düşmesi, yani yüz on seviyesinin altına düşmesi oldukça piyasalar açısından, e, olumlu olacak ve burada yüz onun altına düştükten sonra ve burada da özellikle haftalık kapanış yaptıktan sonra piyasalarda, e, belirgin bir düzelme görebiliriz. Ama yüz on üzerinde kaldıkça burada arkadaşlar ilk hedef yüz on beş seviyesi, sonrasında ise yüz yirmili seviyeler dolar endeksinde gözükecek seviyeler.
Şimdi diğer ölçekte ise Euro dolar tarafına bakalım. Avrupa'yı bir gözden geçirelim. Avrupa'da artan bir enflasyon var. Enerji krizi var. Yine Avrupa Merkez Bankası faiz ile geç kaldı. Yani zaten F E D de geç kaldı ama Avrupa Merkez Bankası daha fazla geç kaldı. Yine ekonomide yavaşlama var. Artan yüksek enflasyon var. Gıda fiyatlarındaki artış devam ediyor enerji ile beraber. Yine yanı başındaki Ukrayna-Rusya savaşı da bölge üzerinde bir gerilim oluşturmuş durumda. Diğer nokta ise ekonomik veriler burada iyice bozuldu ve bu durumlar Euro'nun canına okudu ve baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi iki yılı içerisinde özellikle Ukrayna-Rusya arasındaki çatışmanın başlaması ile Euro'da ciddi anlamda bir kan kaybı oldu. Şöyle yüzdelik bazda baktığımızda arkadaşlar burada kayıp en dip seviyeye göre, yani o gelen sıfır doksan beş seviyesine göre yüzde on yedi seviyesinde bir yıl içerisinde Euro dolar karşısında yüzde on yedilik bir değer kaybına uğramış durumda. Şimdi bakıyoruz önümüzdeki süreçte Euro dolar paritesinde özellikle arkadaşlar yukarı yönlü eğilim oldukça güç. Euro'yu zayıflatan nedenlerde önemli bir düzelme yok. Özellikle burada savaşın devam etmesi, petrol ve gıda fiyatlarının artması Euro'yu baskılıyor. Avrupa ekonomisini zora sokmuş durumda. Bu da Euro'nun kan kaybının devam edeceğini bize gösteriyor. Şimdi burada baktığımızda özellikle arkadaşlar burada kanal var, düşen kanal var. Düşen kanalın üst bandına geliyor, gidemiyor. Yine burada e, turuncu çizgi var. elli günlük hareketli ortalama. Burası da aşılamıyor arkadaşlar. Yani bu yönüyle burada sıfır doksan sekiz seviyesi ilk direnç bölgesi. Euro dolar tarafında özellikle arkadaşlar şuradaki bölgeyi yukarı doğru aşmadıkça, yani şu görmüş olduğumuz bir sıfır on dokuz seviyesini yukarı doğru aşmadıkça burada toparlanma olmayacaktır. Bu yönüyle bu seviyenin bir yukarı doğru aşılması gerekiyor. Aşağıda destek bölgesi ise şurada bir trendimiz var. Bu trendi takip ediyor olacağız. Bu trendin destek seviyesi an itibariyle sıfır doksan yedili bölgelerden geçiyor. Eğer sıfır doksan yedi seviyesini yeniden kaybederse burada kanalın taban seviyesine doğru düşüş devam eder ve yeniden arkadaşlar sıfır doksanlı seviyelere kadar bir gerileme yaşayabiliriz Euro dolar tarafında. Kış ayları özellikle Euro bölgesi için oldukça güç geçecek. Çünkü burada bildiğiniz gibi Rusya gazı kesmiş durumda. Bu hem burada ısınma problemi yaratacak hem de Avrupa sanayisinde önemli bir gerileme, önemli bir durağanlık yaratacak. Zaten zor durumda olan Avrupa'yı bu durum daha da zor duruma sokabilir. İşte bu da Euro'ya önemli bir darbe niteliği taşıyor. Yani Euro tarafında çok iyimser olmak doğru değil arkadaşlar. Burada düşüşlerin devam etmesi muhtemel gözüküyor. Sterlin tarafına bakalım. Sterlinde de bu kanal içerisinde aşağı yönlü hareket devam ediyor. Sterlinde de burada kan kaybının olduğunu görüyoruz. Aslında hem Euro tarafında hem de sterlin tarafında kan kayıplarının olması burada Fed'in biraz daha şahin davranması. Aslında İngiltere Merkez Bankası da faiz artırdı ama burada Fed daha şahin çıktı ve yine tabii İngiltere'nin kendi problemleri de vardı ki o problemlere baktığımızda özellikle bu son zamanlarda yeni başbakanın vergi teşviği vardı. Bu paket piyasayı çok gerdi. Yani bir tarafta parasal sıkılaşma, öbür tarafta işte paraları farklı yönlerden piyasaya sokma yönündeki durum piyasaya geldi ve zaten bunu geri çektiler. Bu durum zaten Euro'ya büyük bir zarar verdi ve bu teşvik paketiyle beraber burada Euro dolar paritesi bir on yedi seviyesinden bir sıfır üç seviyesine kadar geriledi. Neredeyse birebir olacaktı. Diğer nokta ise burada emeklilik fonlarında bir panik oluştu. Yine İngiltere tahvillerinin ani yükselişi oldu ki bu vergi paketinden sonra bu gerçekleşti. Yine Merkez Bankası burada müdahale etti. Tahvil alımı yaptı. E, durumu biraz düzeltti. Ama şimdi artık Merkez Bankası yeni tahvil alımı yapmayacağını söylüyor. Ve yine arkadaşlar enflasyon İngiltere'de çok yukarı çıktı. Ee, özellikle işte burada hem enerji tarafındaki hem de gıda tarafındaki ve yine genel anlamda dünyada yükselen risklerle beraber genel bir enflasyon yükselişi var. Bütün bunlar da sterline zarar verdi. iki bin yirmi iki yılı başından sonra sterlindeki kan kaybına baktığımızda burada da arkadaşlar şöyle yüzdelik bazda en dip seviyeye göre yüzde yirmi dörtlük bir kayıp var. Sterlinde daha ciddi bir kayıp oldu ama tabii ki sterlin buradan bir toparlandı ve an itibariyle sterlindeki kayıp yüzde on sekiz seviyesinde bulunuyor. Şimdi bakalım sterlindeki duruma. Sterlinde de elli günlük harekette ortalama var ve aynı zamanda şuradaki trend var. Buraya geliyor, değiyor, aşamıyor arkadaşlar. Şimdi daha önceki bölgelerde baktığımızda burada birkaç kez buraya geldi, yokladı. Aşamıyor. Şu an itibariyle de baktığımızda bu bölgenin aşılamadığını görüyoruz. E, şurada da geldi, değdi, aşamadı. Yine burada da arkadaşlar elli günlük harekette ortalamaya yaklaştı. Buradan yeniden bir düşüş görüyoruz. Buradaki trendi takip ediyor olacağız. Buradaki trendi takip ettiğimizde destek anlamında arkadaşlar desteğine oldukça yakın. Şu anda bir on bir seviyesi destek bölgesi. Burayı aşağı kırdıktan sonra aşağıda yeniden şuradaki kırmızı trend bölgesine geri çekilebiliriz ve burası da bir sıfır sekizli seviyeler. Peki yukarı yönlü çıkışlarda ilk direnç bölgesi bir on dört ama burada arkadaşlar genel anlamda sterlin dolar paritesinde ise yukarı yönlü hareketin teyit kazanması için ben buradaki bölgeyi önemsiyorum arkadaşlar.
Bakın şu bölge özellikle çok önemli bir bölge. E, bu daha önce destek konumunda olan bir bölge. Bu bölgenin, bu bölgenin yukarı doğru aşılması gerekiyor. Yani burada bir on dokuz altmış yedi seviyesi. Bu bölge aşılıp buranın üzerinde kalması gerekiyor ki artık sterlin yönünü yukarı çevirsin. Burada bir on dokuz altmış yedi yukarı doğru aşılmadıkça sterlinde toparlanmanın güç olacağını düşünüyorum. Elbette burada ilk etapta şuradaki arkadaşlar düşen trendin kırılımı gerekiyor. Düşen trend kırılımı sonrasında bir on dokuz altmış yedili seviyelere gelebiliriz. Yani kabaca bir yirmili seviyeleri bile görebiliriz ama bir yirmi seviyesinin aşılması şu an itibariyle güç görünüyor. Neden güç görünüyor? Çünkü burada F E D daha şahin davranıyor ve eli daha güçlü. Yine burada A B D enerji bakımından kendi enerjisini üretebilme kapasitesine sahip olduğu için enerji fiyatlarındaki artıştan olumsuz çok fazla etkilenmiyor. Yine gıda tarafında da Amerika'da, Amerika'nın gıda anlamında da önemli bir tarım potansiyeli var ve tarım ihracatında da dünyada önemli bir noktada Amerika Birleşik Devletleri bu yönüyle de hem gıda hem enerji tarafında Avrupa'ya göre ve İngiltere'ye göre daha üstün konumda. Bundan dolayı da arkadaşlar burada A B D dolar endeksi genel hatlarıyla şu anki konjüktürde yükselişini devam ettirecek gibi görünüyor. Değerli arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, yine videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. O güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.